Ender ülkelerden birisi biziz. Geri kalan güçlere baktığınız zaman sahada hala Esed'in elini güçlendirmek, PYD'nin elini güçlendirmek gibi eylemlere giriştiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla BM'nin aldığı kararı bile uygulamakta zorlanan veya istemeyen güçler var. Bunu hatırlattığın zaman da Türkiye'nin başına işte bomba olarak İstanbul'da, Ankara'da veya başka illerde buna benzer eylemler geliyor. Bize de lütfen bu işe karışmayın der gibi çok ciddi şekilde içerideki bu bombalamalarla mesaj verilmeye çalışılıyor.
Peki İstanbul niye özellikle seçiliyor sizce? İstanbul niye? Çünkü bu yıl baktığımızda üçüncü büyük aslında olay, saldırı bu.
Bakın yani bunu da anlamak çok zor değil. Çünkü Güneydoğu'da hakikaten PKK çatışmalarda kaybetti. Büyük kayıplar verdi. Daha birkaç gündür haberler devam ediyor biliyorsunuz. Şırnak ve Nusaybin'de de operasyonlar başarıyla tamamlandı. Dolayısıyla PKK'nın başlatmış olduğu şehir eksenli yeni savaş ve çatışma konsepti hem siyaseten hem teknik anlamda, yani askeri anlamda başarısız oldu. Şimdi bunu Batı illerine bu tür eylemler olarak yansıtarak Batı'daki özellikle bu terörle mücadelede Türkiye'de hükümetin, devletin, güvenlik güçlerinin yanında bulunan ve destek veren geniş halk kitlelerine mesaj verilmeye çalışılıyor. Bakın Güneydoğu'da güvenlik güçleri kazanıyor olabilir ama terörü topyekün Türkiye satı mahalline yayarak herkesin bu olumsuz koşullardan etkilenmesini sağlayacaklar. Yani bu acıyı Batı'ya da taşıyarak kamuoyu üzerinden hükümete politikasına, yani terörle mücadele politikasını gözden geçirmeye zorlamaya çalışılıyor. Bu PKK'ya yakın basın yayın organlarına baktığınız zaman bunu çok açık şekilde söylüyorlar. Aslında PKK adına yapılan açıklamaların hepsinde benzer şeyler var. Güneydoğu'da çatışmalar devam ederken Batı'da barışın ve huzurun olmayacağını göstermek için büyük şehirlere yapıyorlar. Bir de biraz önce söyledim aslında çok ciddi şekilde burada ekonomik anlamda